Türk futbolunun şölen akşamı bu. İki takım soyunma odası koridorlarından sahaya doğru geliyor değerli futbol severler. Milyonlar ekran karşısında bu maçı ve bu karşılaşmanın sonunda kupayı, Ziraat Türkiye Kupası'nı kimin alacağını merak ediyor. Mete Kalkavan kenardan başlatabilirsin işaretini aldı. İlk düdüğünü çaldı ve Ziraat Türkiye Kupası finali başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Gol yok Antalya Arena'da elli dördüncü Ziraat Türkiye Kupası finalinde. Bir kafa darbesi, vuruş dışarıya gidiyor. Lukas Podolski, ilk tehlikeli atak bir duran top organizasyonunda Galatasaray'dan geldi. Lukas Podolski uzaklardan vuruyor Fabiano. Bir anda kalçadan çıkardı şutu. on üçüncü dakikaya girdik. Podolski dokundu. Selçuk geriye doğru bıraktı. Podolski, Fabiano. Çalışılmış bir serbest vuruş organizasyonu. Podolski vurdu. Fabiano gole izin vermedi. Podolski, Fenerbahçe savunması yerleşti bu arada. Yeniden Karol geriye doğru çıkarttı. Bir şut üstten dışarı. Şimdi Nani. Üzerine gidiyor Semih'in. Nani. Nani bıraktı. Alper vurdu yandan dışarıya. İkinci köşe vuruşu Galatasaray'ın, bir kafa, top ağlara gidiyor. Gol, Galatasaray finalde bir sıfır önde. Podolski denedi denedi, sonunda attı golü. Lukas Podolski, Galatasaray bir sıfır önde, elli dördüncü finalde. Orta geldi Muslera için, yine kolay bir top.
Volkan'dan çıkıyor.
Ba, bu arada Muslera ile Ba arasında gerginlik. O gerginlik diğer futbolculara da yansıdı. Bir anda ortalık karıştı. Mete Kalkavan bir sarı Alper'e, bir sarı Muslera'ya gösterdi. Nani köşe vuruşunu kullandı. Kafa Muslera. Mehmet Topal vurdu. Muslera iyi yer tutmuştu. İkinci yarı başladı. Şecu o bölgedeydi. Podolski için bayrak kalkıyor. Offside. Fenerbahçe bütün hatlarıyla rakip yarı sahada. Orta, bir kafa yandan dışarıya.
Nani topun gerisindeki isim Fenerbahçe'de. Topun üzerine geliyor. Muslera ikinci hamle. Kafa direkten geri geldi top. Abdullah Yabağ'ın vuruşunda top direkten geri geliyor. altmış ikinci dakika Fenerbahçe için maçın en önemli anı. Paslaşarak kullandı Galatasaray Selçuk. Seken top Sabri. O dolduruyor. Denayer. Kafa Fabiano. Fabiano ve Denayer iki güzel hareket bu arada Fenerbahçeli futbolcularda bir offside beklentisi içinde. Nani sıyrıldı ilk hamlede. Ortasında yaptı. Kafa dışarıya. Fernandao topu dışarıya yolladı. yetmiş yedinci dakika. Orta geliyor kale sahasına doğru. Bir kafa. Muslera çıkmadı, tereddüt etti. İkinci hamle. Seken top dışarı doğru süzülüyor. Out dedi Mete Kalkavan. Nani topun gerisinde. Orta geldi. Bir kafa. İkinci hamleyi yapacak oyuncu çıkmayınca top dışarı gidiyor. Out. Markovic ortasını yaptı. Muslera yükseldi, topu kontrol etti. Bu arada De Souza ellerini iki yana açtı. Mete Kalkavan oralı bile olmadı. Luis Nani sıyrıldı rakibinden. Nani gidiyor. Nani ceza sahasında. Ters bir vuruş Muslera. İki hamlede kontrol etti topu. Fernando Muslera. Keya. Seken top Fabiano'ya kadar geliyor. Ve işte son düdük. Ziraat Türkiye Kupası Galatasaray'ın. Bu sevinci taraftarlarıyla paylaşıyor bir yandan. Hemen bizim bulunduğumuz bölümün karşısında Galatasaraylı taraftarlar ve solunda yer alıyor. Sayın Akif Çağatay Kılıç ve Yıldırım Demirören kupayı birlikte Kaptan Selçuk'a doğru bıraktılar ve Selçuk kupayı kaldırıyor. elli dördüncü Ziraat Türkiye Kupası Galatasaray'ın oluyor.
Galatasaray üç yıl üst üste kupaya, Ziraat Türkiye Kupası'na damgasını vuruyor. Son elli yılda bu başarıya imza atan ilk takım oluyor. Sarı Kırmızılı takım. on yedinci kupası bu. Galatasaray'ın elli dördüncü Ziraat Türkiye Kupası Sarı Kırmızılıların. Klasik olduğu üzere şampiyonluk şarkıları bir yandan, ses ve ışık gösterileri diğer yandan ve artık Diğer Champions'ı duydum bir an. <laughs> O vazgeçilmezdir. İş kupa olunca.
Evet.
Ve sarı kırmızılı futbolcular şimdi kupa Sneijder'in elinde. Kupayla birlikte taraftarlarına doğru gidiyor. Bu başarıyı taraftarlarıyla paylaşacak Galatasaraylı futbolcular. Zor bir sezondu, sıkıntılı bir sezondu. Ama sezon finali Galatasaray adına iyi oldu.
En son ne başına gelirse hayatta da onu hatırlarsın hep. Galatasaraylılar kupayı hatırlayacaklar. Böyle kötü bir sezondan sonra.
Tabii e, bu kupanın, dedik ya bir kupadan daha fazlası diye, e, Galatasaray'ın e, Avrupa'da yer almama sıkıntısını da ilk beşte olmadığı için e, bir sezonla sınırlaması gibi çok önemli bir anlamı daha var.
Tabii. Tabii.
Onu da özellikle vurgulamak lazım.
Ders almışlar mıdır sence Ender'cim?
E, mutlaka, mutlaka.
Ders almış, almışlardır. Bak Emre güzel söyledi. Belki çok iyi oynamadık dedi ama iyi mücadele ettik.
Evet, bu keyifli görüntüler. Geçtiğimiz sezonlarda da benzer sahneleri yaşamıştık. Galatasaraylı futbolcular foto muhabiri arkadaşlarımıza, basın mensuplarına böyle poz veriyor kupayla birlikte. Sevinmek şimdi Galatasaraylı futbolcuların, Galatasaray'ın, Galatasaraylıların hakkı. Onlar da bu keyfi, bu mutluluğu yaşıyor Antalya Arena'da. Bu arada tabii beşinci finaliydi Galatasaray ile Fenerbahçe'nin. Beşincisinde de Galatasaray sahadan gülerek ayrılan taraf oldu.